Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Solak. Meslek liseleri için uygulamalarımızda üçüncü dersimize gelmiş olduk. Bu dersimizde veri tabanına eklediğimiz bir e, tablodaki verileri listelemeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şurada bir tablo oluşturmuştuk. Şimdi bunun altına inmekte bazen zorlanacaksınız. Bakın tabloyu seçiyorum, yan tarafına inemiyorum. İki ihtimal var. Ya şuradan kod kısmından tablonun dışına geleceksiniz. Dışına çıkmış olacaksınız gördüğünüz gibi. Ya da en baştan şu tabloyu oluşturmadan evvel bakın şu tabloyu seçiyorum şuradan. Keseyim. Bir tabloya gelip insert table diyorum. Tek sütunluk. Şöyle çok satırlık bir tablo ekliyorum. En üst satırındayken tekrar yapıştırıyorum deminki kestiğim şeyleri. Bunun bana avantajı ne olacak? Şu satıra örneğin ekleme kodlarını koyacağım. İşte şu satıra listelemeyi, diğerine farz edin güncellemeyi gibi böyle değişik şeyleri koymuş olacağım. Bu şekilde satır satır çalışma avantajı olacak bana. Tabi dediğim gibi ileride projelerde bu anlamsız olacak ama şu an uygulama yaptığımız için çok kullanışlı olacak. Şimdi ben üçüncü satıra geliyorum ve burada eklediğim verileri listelemeye çalışacağım. Şimdi listeleme ile alakalı şuradaki standart bölümünü kapatıyorum. Data bölümünü açıyorum. Data'nın içerisinde birden fazla nesneleme elemanımız var. Ben buradaki nesnelemeyi datalist ile yapacağım arkadaşlar. Seçtim datalistimi. Şurada I D kısmı geldi. Bakın I D'yi düzenliyorum. D L Ogrenci dedim ismine. Daha sonra alt tarafa geldim. Width bölümüne yüzde yüz yazdım. Eğer bunu yazmazsanız datalist sayfanın kenarında kalacaktır. Datalist'in böyle bir özelliği var. Sayfa boyutunu belirlemek zorundasınız. Şimdi şu kenarda gördüğünüz oku tıklıyorum ve bir liste açılıyor. Burada Edit Templates diyorum. İçeriği düzenle. Gördüğünüz gibi Item Template, içerikle alakalı bir bölüm geliyor bana. Şimdi ben burada neleri listeleyeceğim? Öğrencinin adı olacak, yanında numarası olacak, düzenle ve sil butonu. Yani dört sütun olacak. Tek bir satır ekleyeceğim. Veri tabanında kaç satır varsa kendisi bu datalist onları döndürerek, sanki bir for döngüsüne girmiş gibi döndürerek ekrana yazacak. Yani ben bir satır dört sütunluk bir tablo ekleyeceğim buraya. Table, insert table, bir satır dört sütun, yüzde yüzlük olacak yani onu ellemiyorum. OK dedim. Şimdi gene genişlikleriyle oynayacağım yoksa bu da sıkıntı olacaktır. Şurada en baştaki kısım ad soyad olan kısma elli yüzde diyeyim. Numara olacak kısma tıkladım. otuz yüzde diyelim. Toplam seksen etti. Düzenle ve sile de yüzde on verelim. Böylece bunları sayfaya dağıtmış oldum. Bu kaba, kaba taslak bir şey olmuş oluyor. Şimdi şu oluşturduğum kısmı arkadaşlar bakın altta bunlar görünüyor. Şu table'a tıkladığımda bakın tablom seçildi. Kontrol C ile kopyaladım bunu. Daha sonra tekrar şu üçgene tıkladım. Display Item Template diyor içerik. Buna tıklayarak Header Template yani başlık bölümüne geliyorum.
Bakın tekrar başlık bölümünde boş bir yer açıldı bana. Kontrol V ile deminki oluşturduğum tabloyu buraya yapıştırdım. Bunu yapmamın amacı ne? Yeni bir tablo oluşturamaz mıydım burada? Tabii ki olurdu ama tekrardan boyutlarını düzenlemekle falan uğraşacaktım. Bunun yerine kopyala yapıştır yaptım. Şimdi en baş kısma geldim. Ad soyad yazdım. Burası başlık bölümüm yani. Numara yazdım. Düzenle ve sil dedim. End template diyorum. İçeriği bitir. Bakın başlık kısmını buraya yaydı. Boyutları benim istediğim gibi ve ortada içerik olacak. Tabii içeriği doldurmadık henüz. Bir de bunun dışında şurada auto formata geliyorum. Şuradan var olan formatlardan birini seçtim. Klasiği seçip OK dedim. Bakın başlık koyu renk, alttakiler de açıklı koyulu dizilmiş oldu. Şimdi data listim seçiliyken search kısmına geliyorum. Bakın iki tane tablom oluşmuş görüyorsunuz. Bir header template başlıklarım var. Bir de item template içerik bölümüm var. Ve içeriye N B S P yani boş bir boşluk karakteri bırakmış. Ben bunları siliyorum. Buraya verilerimi çekeceğim. Verilerimi çekmek için data liste eval'ları kullanıyorum. Bunun için önce küçük işaretine basıyorum. Daha sonra yüzdeye basıyorum ve kendisi otomatik kapatıyor. Ondan sonra sharp yazıyorum. Belki ilk başta ilk gördüğünüzde bunu zor zannedeceksiniz. Yani yüzde, sharp falan ama kullanmaya alıştıktan sonra çok kolay olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Eval yazıyorum. Parantez açıp kapattım. Tırnaklarımı açıp kapattım ve buraya hangi veriyi çekeceğimi yazıyorum. Ad, soyad verisini çekeceğim. Tekrar bunu da sileyim. Küçük, yüzde, sharp, eval, parantezler, tırnaklar, numara. Buraya şimdi bu verileri çekeceğimi yazdım. Bakın design kısmına geleyim. Data bound yani buraya bir veri gelecek dedi bana. Satır satır gelecek. Kaç satır varsa. Şurada da düzenle sil butonlarım olacak. Ee, oraya da ben şimdi ikon yerleştirmem lazım. Tekrar şu proje klasörüme döneyim. Şurada ben daha evvelden bazı e, butonlar oluşturmuştum. Şu image klasörünü kopyalayalım. Projemin içerisine geliyorum. Meslek. Buraya yapıştırdım. Hatta içindeki gereksizleri silelim. Şunları. Sadece bir düzenle ve sil butonlarımız kalsın. Tekrar Visual Studio'ya döndüm. Ee, yine e, buradaki projemin üzerine sağ tıklayıp Refresh Folder dedim ve image göründü gördüğünüz gibi. Açtığımda da içerisinde butonlarım mevcut. Search kısmına geliyorum. Şuraya ben düzenleyi oluşturacaktım hatırlıyorsanız. Şu N B S P'yi sildim. Enter'a basıp bir boşluk bıraktım. Şu kısma düzenle butonumu tutup sürüklüyorum. Aynı şekilde şuradaki N B S P'yi siliyorum. Enter'ladım. Sil butonumu sürükleyip bıraktım. Design'e geleyim. Bakın gördüğünüz gibi bunlar da göründü. Boyutları biraz büyük gibi geldi. Hemen şurada I M G'den sonra height diyorum. Eşittir yirmi beş piksel yükseklik veriyorum bunlara. Genişliğini otomatik ayarlayacak zaten kendisi.
Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha ufaldı. Güzel bir görsellik kattı. Şimdi buraya ben verilerimi çekeceğim arkadaşlar. Bunun için gene C S kısmıma dönüyorum. Page load kısmında, yani sayfa yüklendiğindeki kısma geliyorum. Veri tabanımdaki şu tabloyu çekeceğim. O nedenle bir data table nesnesi oluşturuyorum. Data table diyorum. Bir isim vereyim buna. D T Ogrenci diyelim. Eşittir. Class yazıyorum. Demin demiştim, sık sık kullanacaksınız. Enter'ladım. Noktaya bastım. Bakın seçeneklerim gene çıktı. Get data table diyorum. Tek satırda data table'ımı oluşturmuş oldum. Eğer bu metotlar dosyasını kullanmazsanız bununla, bununla alakalı beş altı satırlık kod yazmak zorunda kalacaksınız. Bu da ciddi bir sıkıntı. Altı kırmızı çizildi gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Çift tırnakla içerisine S Q L cümlecimi yazmam lazım. Şimdi veri tabanındaki bir tabloyu data table'a almak için select komutunu kullanıyorum S Q L'de. Select yıldız diyorum. Her şeyi seç. Nereden seç? From şuradan öğrenciler. Öğrenciler tablosundaki her şeyi seç. S Q L cümlecim bu kadar kısa sadece. Şimdi data listemizi doldurmaya geldi işimiz. Data listemizin ismi neydi? D L öğrenci. D L öğrenci yazıyorum. Nokta data source diyorum. Yani veri kaynağı. Yani veriyi şuradan al, şuradan doldur. D T öğrenci, yani demin oluşturmuş olduğum data table'ımı buraya doldur diyorum. Data listeme doldur. Daha sonra D L öğrenci nokta data bind diyerek data listemi kapatıyorum. Kaydedelim bu iki sayfayı da ve default A S P X'imi çalıştırayım. Bakın gördüğünüz gibi eklediğim şeyler göründü. Tekrar bir tane daha ekleyelim. Deneme diyeyim. Bir şeyler yazalım. Ekle diyorum. Bakın hemen anında en altta listelendi. Ben bunları alfabetik sıraya göre listelemek isteyebilirim örneğin. Hemen onu da göstereyim size. Şuradaki kısma, select kısmına geldim. Order by diyorum. Şuna göre listele. Bir kriter belirleyeceğim. Neye göre listelesin? Ad soyada göre listelesin. Kaydettim. Sayfamı F beş ile yeniliyorum. Bakın hemen ad soyada göre listeledi. Tersini yapmak istersem boşluk bırakıp sonra desc yazıyorum. Ve bu defa tersten alfabetik sıraya göre listeliyor. Listeleme işimiz bu kadar basit arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde sil butonuna tıkladığımızda bu satırdaki öğrencinin silinme işlemlerini göreceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.